Peki Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Erdoğan ve Kılıçdaroğlu hangisine oy verirsin?
Ben Erdoğan'ın Kılıçdaroğlu sıra hayatında bir iş, dikili ağacı var mı sordunuz mu?
Cumhuriyeti kurduk diyorlar. C H P Cumhuriyeti kurdu diyorlar.
<laughs> Abicim bak ben şimdi bir dakika abi bir dakika sen öyle değil ama bir de ben yaşım seksen iki.
Savaş meydana kırk beş tane fabrika kurdu diyorlar. Onlar diyor, ben demiyorum. Allah uzun ömür versin, buyurun.
Ben her şeyi gördüm.
Eyvallah.
Cumhuriyeti kuran Atatürk.
Tamam. C H P'nin genel başkanı yani.
Başkan o seçim oldu. İnönü başkanlık yaptı. Milleti soydu, soğana çevirdi. Bu var. Kim nedir? Türkiye Cumhuriyeti bana bir tane dikili çubuğunu görsedir eşek gibi ankıracağım.
Hemen söylüyorum. Malatya Sümerbank Fabrikası. Nazilli Sümerbank Fabrikası. Tekel, Demir Çelik, şeker fabrikaları her yerde var.
Hı. Var.
C H P'nin dikili ağacı. Buyurun.
Bunlar C H P'nin mi?
Evet.
Ya bırakın.
Ben Malatyalıyım. Sümerbank'ı C H P döneminde kurulmuş. Tekel o dönemde kurulmuş.
Kim kurmuş?
C H P kurmuş.
Ya bırakın abi ben
Savaş meydanında Atatürk ve İsmet Paşa kırk beş tane fabrika kurmuş. Eşek gibi anlatacağım dediniz.
Atatürk'ü Atatürk'ü abdest alıp ağzınıza alacaksınız. Bak bunu söylüyorum.
Ama siz bana soru sordunuz. Bir tane dikili ağacını söyleyin dedim.
Bak, ha, yok.
Birincisi Cumhuriyet. İkincisi şeker fabrikaları. Üçüncüsü Sümerbank. Dördüncüsü Tekel. Beşincisi Demir Çelik. Daha kaç tane sayayım? Sözünüzde durun, buyurun.
Belli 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 kurdular.
Sözünüzde dursanız sevinirim.
Ya belli abi, hep kurdukları belli. Gö gören, gören göz kılavuz istemez.
Ama bakın soru cevap verdim. Sümerbank'ı kim kurdu?
Adam diyor ki şimdi de bu köprü nelik yıkacağım. Ya neyi yıkıyorsun?
Hayır onu değil. Şimdi siz dediniz ki C H P'nin bir dikili taşını gösterin.
Yok. Yok ben bildiğim yok.
Ben de söyledim.
Yok benim bildiğim yok.
Sümerbank'ı kim kurdu? Demir Çelik'i kim kurdu? Tekel'i kim kurdu?
İnönü mü kurdu bunlar?
Evet. Araştırın, ben tarihçiyim. Cumhuriyeti kim kurdu?
H P K şimdi Atatürk'ün Cumhuriyet Halk Partisi'nin izinden giden var mı?
Zaten elliden sonra C H P iktidar olmamış tek başına. elliden sonra. yetmiş iki yıldır iktidar değil. Yani ben C H P'nin...
Zaten de olamaz ki.
Ha, yani dolayısıyla C H P'nin dikili ağacı yok dersen yanlış.
Atatürk o Atatürk'ün alt şeyinden elinin altından yapılmış.
Tamam, Ata, Atatürk de C H P'nin genel başkanı değil mi? Sen C H P'nin dikili ağacı yok dedin. Ben de söyledim.
Değil. Atatürk iktidarı kurdu. Dedi sen başkan ol.
Bak Kılıçdaroğlu yok dersen haklı ama C H P'nin dersen ben derim yani. Abla çıkar mısın?
Der.
Eyvallah.
<laughs> Sen bir şey değil.
Abi teşekkür ederim. Sen sözünde durmadın ama.
Benim ben, ben ben sözümdeyim her zaman.
Sen sözünde durmadın.